Evet. Çok seviyorum. Sevgim var ki tükenirse zaten sürdüremem. Başka şeyler yaparım ya da başka sektörlere geçerim. Sevdiğim daha başka birçok şey var. Kesinlikle tamamen sevdiğiniz işi yapmadıkça hayatın yaşamaya değer olduğunu düşünmüyorum. Yataktan kalkıp hemen o işe koyulmak istemelisiniz. Vasat işler yapıyorsanız, sırf zamanı dolduracak şeyler yapıyorsanız, hayat gerçekten yaşamaya değmez. İntihar edin, çok daha iyi. Duygularının zirvesinde yaşayamayan insanları anlayamam. Sürekli coşkularıyla, neşeleriyle, yaratıcılıklarıyla yaşayamamalarını asla anlayamıyorum. Bunların seviyelerinin hiçbir önemi yok. Matematikçisiniz ve rakamları mı seviyorsunuz? Çok güzel. Anlayamıyorum ben. Rakamlarla aram hiçbir zaman iyi olmadı. Ama sen seviyorsan ve bana sevdiğini söylüyorsan bu çok güzel. Hangi alan olduğu umurumda bile değil. Ve herkes için bir alan vardır, öyle değil mi? Mesela bugünlerde pek beklenmeyen çocuk yetiştirmek bile. Neden biri bunu sevmesin ki? Neden sevmesin? Bence olabilir.